Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. X R P, en iyi uzun vadeli teknoloji anketinde Bitcoin'i geride bıraktı. Topluluk üyelerinin görüşlerine göre X R P, uzun vadeli en iyi teknoloji dalında Bitcoin'i geride bırakan en önemli aday olarak ortaya çıktı. Bu yorumlar, popüler P B D Podcast'in sunucusu Patrick Bet-David tarafından yapılan bir anketin ardından ortaya çıktı. Bet-David, bir tweette kripto topluluğu üyelerine hangi kripto varlığının en iyi uzun vadeli teknolojiye sahip olduğunu soran bir anket düzenledi. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. X R P, Ripple haberleri için Kripto Sesli Haber'e katılın. X R P, uzun vadeli en iyi teknoloji olarak Bitcoin'i geride bıraktı. Listelediği adaylar arasında X R P, Bitcoin, Ethereum ve diğer vardı. Anket hızla ivme kazandı ve X'te, eski adıyla Twitter, yüz yetmiş sekiz bin sekiz yüz üç oy topladı. İlginç bir şekilde, X R P oyların yüzde kırk üç virgül sekizini alarak hem Bitcoin'i hem de Ethereum'u geride bıraktı. Piyasa değerine göre dünyanın en büyük kripto para birimi olan Bitcoin, oyların yüzde otuz beş virgül ikisini alarak ikinci sırada yer aldı. Lider akıllı sözleşme platformu Ethereum ise yalnızca yüzde sekiz virgül dokuz oy aldı. Ayrıca oy verenlerin yüzde on ikisi diğer i seçti. Ripple'ın sınır ötesi ödemelerdeki artan varlığı ve S E C ile devam eden hukuki mücadelesi, X R P'nin uzun vadeli potansiyeline olan ilgi ve güvenin artmasına muhtemelen katkıda bulundu. X R P Victory, Bitcoin Maxis'in X R P'ye karşı neden F U D olduğunu açıklıyor. Bu arada, anketin sonucuyla birlikte X R P ordusu sonucu kutluyor. X R P doğrulayıcısı V E T, X R P'nin bir seçenek olduğu her ankette X R P kazanıyor, diye belirtti. İlginçtir ki sonuç eleştirmenleri, özellikle de Bitcoin topluluğunu, tedirgin etti. Bitcoin yanlısı yorumcu Wayne Vaughan, X R P'nin bu anketi kazanması saçma, dedi. Blockchain Baker gibi diğer yorumcular, bu sonucun Bitcoin maksimalistlerinin X R P'ye saldırmasının nedeni olduğunu iddia etmek için fırsatı değerlendirdiler. İlginin büyüklüğüne bakın, dedi. X R P pazar payını ele geçiriyor, paniğe ve rakip saldırılarına neden oluyor. F U D yerine sadece X R P hareketini benimseyin. Cardano topluluğu tepki gösteriyor. Özellikle anket bir virgül dokuz milyon görüntüleme topladı ve daha geniş kripto topluluğunda yaygın bir tartışma başlattı. Özellikle ankette yer almayan topluluklardan birçok kullanıcı, tercihleri için ayrıntılı açıklamalar sundu.
Örneğin, Cardano topluluğunun üyeleri Cardano'nun en iyi uzun vadeli teknoloji olduğunu savundu. Bir X kullanıcısı, Cardano'nun kırk beş milyar adalık sınırlı arzı, merkezi olmayan ekosistemi ve dikkate değer yüzde sıfır kesinti süresi dahil olmak üzere tercihlerinin birkaç nedenini belirtti. Ayrıca arzın yüzde seksen ikisinin halihazırda dolaşımda olduğunu ve yirmi iki milyar adanın şu anda stake edildiğini belirttiler. Kullanıcı ayrıca, adanın herhangi bir zamanda satılabildiği veya taşınabildiği likit stake etmenin faydalarını vurguladı ve iki bin yedi yüzden fazla stake havuzunun mevcut olduğunu belirtti. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.